Türkiye kültürünün, sanayisinin ve yerel medyasının parlayan yıldızı Bursa, son yıllarda eğitimde de ışık saçıyor. 2010 yılında kurulan Bursa Teknik Üniversitesi de bu ışığa kaynaklık eden bir araştırma üniversitesi olarak Bursa'nın sürekli büyüyen potansiyeline en iyi biçimde cevap vermenin gururunu yaşıyor. Bursa'nın ikinci devlet üniversitesi olarak 21 Temmuz 2010'da kurulan üniversitemiz, bünyesinde rektörlüğe bağlı olarak kurulan 6 fakülte, 2 enstitü ve 1 yüksekokul barındırmaktadır. Bunlar Doğa Bilimleri, Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi, Denizcilik Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Orman Fakültesi, İletişim Fakültesi ile Sanat ve Tasarım Fakültesi, Sosyal Bilimler Enstitüsü, Fen Bilimleri Enstitüsü ve Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan oluşmaktadır. Bir tarih ve kültür kenti olan Bursa, aynı zamanda otomotiv ve tekstilin de merkezidir. Dolayısıyla önemli bir iş gücü potansiyeline sahip şehrimizde üniversite sayısının az olması, bunun yanında üst düzey bir dil yeterliğine sahip öğrenci profili oluşturma hedefine sahip olmamız, mezunlarımızın istihdamı açısından büyük bir fırsat olarak değerlendirilmektedir. Bugün hem öğrencilerimiz hem de öğretim üyelerimizin eğitim, öğretim ve araştırmaları için laboratuvar oluşturma çalışmamız sevindirici bir seviyeye ulaştı. 2013 yılında Kalkınma Bakanlığı'nın Merkez Laboratuvarı için desteklediği 9 üniversiteden biri olmanın verdiği enerjiyle bu seviyeyi çok daha yukarılara çekmeyi umuyoruz. Üniversitemizde öğretim dili en az %30'u İngilizce olmak üzere Türkçedir. Yabancı Diller Yüksekokulumuz, yüksek lisans ve doktora derecelerine sahip, alanında uzman Türk ve yabancı öğretim elemanlarıyla kaliteli bir yabancı dil eğitimi vermektedir. Ayrıca uluslararası geçerliliği olan IELTS sınavı Bursa'da ilk kez üniversitemizde yapılmaya başlanmıştır. Türkiye'nin 5. Teknik Üniversitesi olarak kurulan üniversitemiz, yakın bir gelecekte dünyanın en ileri üniversiteleriyle yarışır duruma gelmeyi amaçlamaktadır. Ufku açık, proje üreten, çevrenin problemlerine el atan öğretim üyesi profilimizle kişi başına 1.12 makale sayısı ve 0.23 proje üreterek 2012'de Türkiye sıralamasında en üst sıralara yerleşecek bir başarı yakaladık.
İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Beyhan Bayhan, betonarme binaların depreme karşı davranışlarını tahmin edebilme konusunda dünya ikinciliği kazanarak üniversitemizi ve şehrimizi onurlandırmıştır. Bu hedefe en büyük katkıyı koyan öğrencilerimiz, Hava Harp Okulu'nun düzenlediği uluslararası katılımlı Geleceğin Uçak Tasarımı Future Flight Design 2013 yarışmasında Ankara Model Uçak Kulübü ve ODTÜ liderliğindeki Otonom AMUK takımı 1. Bursa Teknik Üniversitesi ve Tophane Endüstri Meslek Lisesi liderliğindeki Lagari takımı 2. Ankara Model Uçak Kulübü ve Bilkent Üniversitesi liderliğindeki AMUK takımı 3. olmuş ve ODTÜ'den sonra Türkiye'nin marka üniversiteleri arasında ikinci olmayı başarmıştır. Ulusal ve uluslararası alanda bu konuda katkı koyabilecek üniversitelerle ortak çalışmalarımız sürmektedir. Bu çerçevede Amerika Birleşik Devletleri'nin Southern University Makine Mühendisliği Bölümü ile üniversitemiz Makine Mühendisliği Bölümü arasında 2+2 yani 2 yıl Bursa'da 2 yıl Southern Üniversitesi'nde okuyarak ortak diploma veya 3+1 yani 3 yıl Bursa 1 yıl Southern Üniversitesi'nde okuyarak ortak eğitim protokolü imzalanmıştır. Ayrıca Aydın Üniversitesi ile ortak yürütülecek olan Şehir ve Bölge Planlama Bölümü, Gıda Mühendisliği Bölümü, İnşaat Mühendisliği Bölümü ortak master programlarıyla protokol imzalanmıştır. Başarılarımızı önümüzdeki yıllarda ivmelenerek devam ettirip, çevre ve sanayi ile daha ileri ve üretken işbirlikleriyle taçlandırmak için fikir üretmeye devam edeceğiz. Bursa Teknik Üniversitesi, Yıldırım ve Osman Gazi olmak üzere iki yerleşkede faaliyet göstermektedir. Yıldırım yerleşkesinde rektörlük, idari birimler, 14'ü Türk, 7'si yabancı toplam 21 okutmanla eğitim veren Yabancı Diller Yüksekokulu, kütüphane, yemekhane ve kafeterya hizmet vermektedir. Osman Gazi yerleşkesinde Doğa Bilimleri, Mimarlık ve Mühendislik Fakültesi, Orman Fakültesi, Fen Bilimleri Enstitüsü ve yemekhane, kütüphane ve kafeterya hizmet vermektedir. Mediko-sosyal birimimizde üniversite personeli ve öğrencilerimiz için gerekli acil tıbbi tedavi ve ilk yardım uygulamaları yapılabilmektedir. Psikolojik danışma ve rehberlik biriminde öğrencilere yönelik psikolojik görüşme ve rehberlik hizmetleri veriliyor. Engelsiz Üniversite birimi ile üniversite öğrencileri ve çalışanları için engelli danışma ve destek hizmetleri sağlamaya çalışmaktadır. Üniversitemizin kültür ve spor etkinliklerinde öğrenci topluluklarımız aktif rol almaktadır. Belirli aralıklarla öğrencilerimize yönelik olarak değişik branşlarda spor müsabakaları düzenlenmektedir. Öğrencilerimiz kişisel ve mesleki gelişimleri için Bursa'da faaliyet gösteren Bursa Bilim ve Teknoloji Merkezi'nin faaliyetlerine gönüllü olarak katılmaktadır.
Öğrencilerimiz ve personelimiz için belirli periyotlarda sağlıklı yaşamla ilgili seminerler düzenlenmektedir. Öğrenci toplulukları da öğrencilerimizin daha sosyal bir üniversite yaşamı geçirmelerine olanak sağladığı gibi öğrencilerin mesleki kabiliyetlerini daha özel bir şekilde geliştirme fırsatı sunulmaktadır. Üniversitemiz bünyesinde Makine Teknolojileri Robot ve Otomasyon Topluluğu, Kimya Topluluğu, Felsefe ve Edebiyat Topluluğu, Tiyatro Topluluğu, Toplum Gönüllüleri Topluluğu, Çağdaş Gezginler Topluluğu, Spor Topluluğu, Erasmus Topluluğu olmak üzere 8 topluluk aktif olarak faaliyet göstermektedir. Öğrencilerimizin hem üniversite yönetiminde söz sahibi olması hem de öğrenciler arasındaki iletişimin güçlü olması adına Bursa Teknik Üniversitesi bünyesinde Öğrenci Konseyi'nin olmasını önemsiyoruz. Konsey, çalışmalarını öğrencilerimizin talepleri ve Ulusal Öğrenci Konseyi'nin projeleri doğrultusunda sürdürmektedir. Bursa Teknik Üniversitesi Kütüphanesi belirli hedefler doğrultusunda eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerini desteklemek için gerekli fiziki altyapıyla birlikte her türlü bilgi kaynağını temin etmek, düzenlemek, geliştirmek ve çağın gerektirdiği şekilde üniversitemiz öğretim elemanlarına, personeline, öğrencilerine, araştırmacılara ve diğer kullanıcıların hizmetine sunmak üzere çalışmalarına hız vermiştir. Yıldırım yerleşkesi için Yabancı Diller Yüksekokulu'nun ihtiyaçları göz önünde bulundurularak Avrupa Birliği normlarına da uygun modern proje tasarlanmıştır. Proje kapsamında iki bloktan oluşan derslikler, idari blok, misafirhane bloğu, konferans salonu ve spor salonu bulunmaktadır. Ana kampüs için Kestel Çataltepe mevkiindeki 1.537.928 metrekare arazinin tahsis işlemleri tamamlanmış olup, kamulaştırma sürecinin ardından proje ve inşaat çalışmaları başlayacaktır. Toplumların temel unsurlarından olan üniversiteler ve sanayi kuruluşları esasen birbirlerinden çok farklı misyonlar üstlenmiş kurumlardır. Bununla birlikte toplumsal gelişimin bugün geldiği noktada bu gelişimi takip edebilmek için bu iki kurumsal yapı birbirleriyle çok sıkı bağlar kurmak ve işbirlikleri oluşturmak zorundadır. Üniversite sanayi işbirliğini kendi misyonunun bir parçası olarak gören Bursa Teknik Üniversitesi bu konudaki hamlelerini hemen başlatmıştır. Üniversitemizin kuruluşundan sonra geçen 2 yılı aşkın sürede bu konudaki girişimlerimize karşı sanayicilerimizin gösterdikleri ilgi ve heyecan bu işbirliğinin gerçekleşmemesi için hiçbir neden olmadığının bir göstergesidir. Yapılan 11 toplantı bu işbirliğiyle ilgili olumlu ve olumsuz yönlerle sağlıklı bir işbirliği yürütebilmek için yapılması gerekenleri bütün detaylarıyla ortaya koymuştur. Bundan sonraki aşamada üniversite sanayi işbirliği yürütme stratejisi, araçları ve organları oluşturulacaktır.
Ülkemizi dünya ölçeğinde gururlandıran bir üniversite olma yönündeki çabalarımızla genç enerjilerden faydalanmak için gençlerin öncelikli tercihi olan bir üniversite olarak ilerlemek için gayretlerimiz sürecektir. Bursa Teknik Üniversitesi, Bilim ve Teknoloji Üssü.